Sezer, pembeleri giyip gelmişsin.
Vallahi öyle oldu biraz ya.
Nereden geliyorsun?
Kırıkkale'den geliyorum. Evet.
Kırıkkale'den geliyorsun. Ne yapacaksın?
Arabesk rap yapacağım. Kendimden o kadar eminim ki Bolu'yu coşturmaya geldim.
Ben bunu görebiliyorum zaten. Çok belli. Peki hadi sahne senin.
Sezer Kuzucu.
Evet.
Nereden geliyorsun?
Kırıkkale.
Peki. Ne yapacaksın?
Arabesk rap.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Ben normalde fırında çalışıyorum.
Fırında.
Evet.
Fırında ne iş yapıyorsun?
Simit yapıyorum. Arada satıyorum. Öyle işte.
Simidi sokaklarda mı satıyorsun?
Sokaklarda öyle. Kıraathanelerde.
Gayet güzel. Peki sabah çok erken kalkıyorsun o zaman.
Evet. Gece 4'te kalıyorum.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Hadi Sezer, bekliyoruz.
Özledim seni özledim. Her gün yollarını gözledim. Döneceksin bir gün diye gözyaşlarıyla bekledim. Kırıkkale Rap Time. Özledim seni özledim. Her gün yolunu gözledim. Döneceksin bir gün diye diye gözyaşlarıyla bekledim. Özledim seni özledim. Her gün yolunu gözledim. Döneceksin bir gün diye diye gözyaşlarıyla bekledim. Özledim aşkım hem de deli gibi. Seviyorum seni, ne olur dön geri, aşkımı var ya ölürüm sanki, sankisi fazla, dönsene bir geri. Adımı aklımdan sakın çıkarma, kavuşma olsa da geçmişe bakma, resme bakıp da öpme de yakma. Seviyorum seni, bana bunu yapma. Özledim seni özledim. Her gün yolunu gözledim. Döneceksin bir gün diye diye gözyaşlarıyla bekledim. Ben sustum, ben sustum, Kırıkkale konuşsun bu gece. Beni sana anlatsın ece ece. Ne çektiğimi, ne çektiğimi o biliyor her gece her gece. Beni Şeker Sezer, Kırıkkale. Özledim seni özledim. Her gün yolunu gözledim. Döneceksin bir gün diye diye gözyaşlarıyla bekledim. Teşekkür ederim.
Beğendim.
Teşekkür ederim.
Vallahi Sezer, beklenmeyen bir performans sergiledin açıkçası.
Şimdi Serkan abi heyecanlıyım acayip şekilde, şu an bayılmak üzereyim yani. <laughs>
Müziği sen mi yaptın?
Alt müzik internetten indirme. Öyle.
Sözler?
Sözler bana ait.
Ama o internetten seçtiğin müzik de çok önemli yani. O da senin zevkin.
Tabi. Zevkime göre ben yaptığım için yani.
Kime yazdın bu şarkıyı peki?
Orasını karıştırmasan acayip. <laughs> Biraz rap'e girince biraz heyecan çöktü. Ben buraya annem parçasıyla girecektim yani. Onu çok güzel bir parçamdı yani. Onu söyleyebilir miyim acaba? Üşüyorum, üşüyorum. Kimler sarsın beni anne? Geceler, geceler sensiz geçmiyor be anne. Toprağını öpeyim bir kere, ne olur bir kere yanıma gel anne. Herkes anne kıymeti bilsin, pişman olursun sonra gidince. Ölmek bu kadar kolay mı anne? Hayatımızdaki işte soferde. Kapanıyor gözlerim annem önümde. Tutmuyor dizlerim bedenim yerde. Şimdi sen yanımda olmasan bile aklım fikrim yine hep sende. Bak bana anne, görse bir halimi bırakıp gittim. Ellere beni mezarımın taşına başımı da koydum. Kalk mezarından uyan be anne. Gözlerim yaşlıydı veda ederken, Allah'a emanet dedim giderken. Beni gördüğünde yüzün gülerken, gözün kapandı gittin birden. Özledim anne. Uykuyu terk ederdin anam ben uyanınca. Başımda beklerdin ya anam hastalanınca. Gözyaşı akıtırdım be anam canım yanınca. Ne olur annem, ne olur hadi gel yanıma. Herkes, herkes anne kıymeti bilsin. Pişman olursun sonra gidince, sonra gidince.
Vallahi ben senin tarzını beğendim.
Ben de katılıyorum Hülya. Yani ben de beğendim. Değişik bir tarzı var ama yani ben de neyi beğendim çözemedim tam.
Evet, bir şey var çözemiyorum.
İyi bir elektrik veriyorsun buraya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki oylamaya geçelim. Ben seni biraz amatör ve biraz geride görüyorum.
Ama sen şimdi fırıncıda çalışıyorum, işte simit satıyorum diyorsun. Sabah 4'te kalkıyorum diyorsun. O zaman o zor şartlarda ortaya koyduğun performans daha etkileyici oluyor benim için. O yüzden bu müzik benim de tarzım olmamasına rağmen ben evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim Sayın abi.
Üç evet uğurluyoruz, hoşça kal.
Teşekkür ederim.